Merhaba, bugün aramızda Unique Bizella markasının Neslihan'ı ve Zahide'si var. Bu marka nasıl kuruldu, nasıl sayılar, semboller ürünlerine yansıdı? Biraz sözü onlara vereceğim. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı olsun öncelikle.
Evet.
Teşekkürler.
Evet, Unique Bizella Covid döneminde klasik herkesin enerji arayışları vesaire o tarz şeylerle başlangıcında ben yeğenimin sağlık problemleriyle ilgili bir arayış içindeydim. Hani bunun tıbbi yanı vardı, bir de daha farklı şeyler ne bulabiliriz diye düşünerek Rabia'nın sayı sekanslarıyla tanıştım öncelikle. Daha sonra bu sekanslarla ilgili eğitim açılıyordu ve finans eğitimiydi. İlk bunu almaya karar verdim ve o gün bizim Unique Bizella'nın başlangıcı oldu açıkçası. İyi ki de oldu. Biz çok mutluyuz. O ürünlerle beraber yaptığımız ilk hediyemizde özellikle Rabia Hanım için Tukan Kuşlu sayı sekansları olan ipek bir fulardı. Ben bu arada parantez açayım. 25 yıldır tekstil piyasası içindeyim. Eşarp ve benzeri ithalat, ihracat bu işleri yapıyorum zaten. Ama bu benim için çok başka bir alandı ve çok özel bir alandı. Bu alana Rabia Hoca'nın sayesinde girmiş olduk. İyi ki de girdik. Yine teşekkür ediyorum ona ve Bedia'ya tabii bu arada. İkisiyle beraber eğitimlerini kaçırmamaya çalıştık açıkçası. Diğer eğitimlerinde de bulunduk. Yolumuz bu şekilde devam etti.
Evet.
Devamında Neslihan anlatsın birazcık.
Ben normalde gıda mühendisiyim. Ablam tekstilci ve bizde baba ata mesleği tekstil aslında. Hep böyle tekstile yatkınlığım vardı ama meslek icabı gıda mühendisi. Ablam enerjiyle ve Rabia Hoca ile tanışınca ya gelmelisin, eğitime gitmeliyiz dediğinde ben saçma bulmuştum bir mühendis kafasıyla. Ama sonra Rabia'yı ve Bedia'yı tanıdıktan sonra bambaşka bir ufuk. Bir gün İstanbul'a tanışmaya geldik ve 6 Haziran 2020'de dedi ki Rabia, bir site kurmalısınız ve bence siz çok güzel işler yapacaksınız. Ve gerçekten gelip bir saat içinde site kurduk, ismimizi bulduk ve ablamın mesleği ve gerçekten çok profesyonel yaptığı bu işi ben de satışla destekleyerek çok güzel şeyler ürettik. İşte kimonolar, pareolar, fularlar, işte ipek ve keten, koton her zaman zaten bizim işimiz. Özellikle toka. Ve aslında biz en çok pandemide Rabia'nın bir gün bize sesli mesaj atarak lütfen bize maske yapın deyip bizim çok tutan diyeyim müthiş bir maske yaptık. Sayı sekanslarının ve sağlık koruma sayı sekanslarının olduğu çok güzel bir maskeydi. Bence o bizim miladımızdı. Herkesin bizi tanıma yöntemiydi. Biz aslında eğitim alarak yolumuzu, ışığımızı farklılaştırdık. Rabia ile Bedia gerçekten öncümüzdü. Şirket bir vesile, biz şifaya vesile olmak için dünyaya gönderilmişiz. Öyle inanıyoruz. Evet, şifaya ablam tekstil tarafıyla dokunmak istedi. Rabia'nın bir sözü vardı. Bu dünyada hiç kimse tarafından yapılmamış bir şey.
Evet, biz şimdi bunun meyvelerini çok güzel yiyoruz.
Çok insanla tanıştık.
Çok insanla tanıştık.
Yani evet, bizim için en önemlisi oydu.
Evet.
Hani ticari kısmı başka ama tanışma, özel insanlarla bir araya gelmek daha daha başkaydı.
Aynen.
Buna vesile oldukları için ayrıca da çok teşekkür ediyoruz. Her şey için teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Gerek enerjileriniz, gerek üretkenliğiniz, gerekse moda tasarımına yaklaşımınız hepimizi hayran bırakıyor.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz.
En sonki ürünleri masa örtüsü ve bayıldım yani. <laughs> Ve o kadar mütevaziler ki çok güzel yapmışsınız deyince getirmiş, paketi içinde bırakmış. Ya dedim bu kadar yeni ve güzel ürün almışsınız.
Mütevazilik konusunda bir şey söyleyeceğim.
Hani deyin ki bakın Unique Bizella'nın son ürünü bu deyin, herkese gösterin içeride.
<laughs> Evet. Mütevazilikte şunu söyleyeceğim.
Çok mütevaziler.
Ablam gerçekten konusunda çok mütevazi. Ben de tam aksine aslında. En son biz UEFA'ya, aslında biz milli bir gurur olarak UEFA'ya ürün yaptık. UEFA'ya ipek fular, ipek kemer ve toka yaptık.
Oo, haberim yok.
Ama ablama dedim ki ya bizim bunu söylememiz lazım. Yok, ayıp olur insanlara. Hani UEFA German, Almanya'ya biz bildiğiniz koli koli ürün gönderdik.
Ya nasıl ayıp olur? Ya yeni öğreniyorum ya, bu kadar mütevaziler ya.
Evet. Onun için hani böyle aslında yaptığımız biz sayılarla, enerjilerle, theta ile çok güzel bütünleştik.
Bas bas bağırmanız lazım.
Bize müthiş bir yol açtı. Hani bu da Türkiye'de bir sürü tekstil iş yaparken bizi bulması da bir tesadüf değil belki de.
Evet, evet.
O güzel enerjileri gönderdiğimiz için çok güzel insanlarla çalışıyoruz aslında. Ama ablam böyle bunları saklıyor. Bunda değil mi?
Evet, ne güzel ya.
Evet. <laughs> Mütevazilikte.
Evet, bazı şeylerin hani enerjisi olunca, çok söylenince hani diyorsunuz ya,
Çok güzel. Bunu da iptal edelim.
Evet, iptal.
iptal edelim, iptal edelim.
Söylendikçe
Aynen,
Aynen, aynen.
artsın diyelim, tamam mı?
söylendikçe artsın bundan sonra,
Ve çoğalsın.
Evet. Hep böyle nazar değer inancıyla başarılarımızı gizli saklı tutuyoruz.
çoğalsın, evet. <laughs>
O zaman o başarı yeterince açığa çıkmayınca nasılsa açığa çıkarılmıyorum deyip hep gizli saklı başarılarla devam ediyor. Bunu da değiştirelim. Sizlerde de bu inanç varsa değişmesini ister misiniz?
Evet.
Evet.
<laughs> Başarımı herkes duyarsa nazar değer, sona erer ve kısa sürer. Evet, inancınız varsa bunun hayıra dönüştürülmesine izin veriyorsunuz. Ben bu videoyu izleyen ve izleyecek olan herkes için bu imgelemeyi bugünden itibaren yapacağım. Buna da
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
vesile
ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
oldunuz. İyi ki geldiniz.
İyi ki sen de iyi ki varsın,
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
hayatımızdasın.
Sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Her şey çok güzel olsun.
Sağ olun.
Evet.
Oldu bile.
Oldu.
Evet.